Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gördüğünüz gibi yeni yavrularımızın ikisini getirdik. Biraz kenara alalım. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu babası gibi olacak. Göstereyim şöyle. Kıskandı herhalde. Elimi sevdiniz mi? Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sıçtı buraya. Kocaman da sıçmış maşallah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yavru oldukları için sığınacak bir yer arıyorlar. Elime sığındılar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Annemizi yozdurmadan, inşallah da yozmaz. Yuvamıza yavruları koyalım. Görüşmek üzere arkadaşlar.